En üstte olan bak en üstte.
Aha oğlum bak aha.
Bak aha.
Oğlum at lan.
Arkadaşlar herkese iyi günler. Yabancı güvercin gelmiş. Ferdi kardeşimin damındayız. Ona uğraşıyoruz.
Murat'a indi.
Lan oğlum ne bırakayım daha kuş şurada lan.
İndi abi, Murat'a indi. Aldı.
Yakaladı mı?
Aldı.
İniyordu abi, bize iniyordu.
He.
Kısmet değilmiş.
Anasını satayım.
Kısmetin yokmuş Ferdi.
Yok abi valla.
Arkadaşlar bari kuşları göstererek yakalayamadık, indiremedik de. Bu şekilde arkadaşlar. Diğer sefer akşamleyin çekmiştik, kuşlar gözükmüyordu. Gündüzden geldik. Bu şekilde kuşları göstererek bari.
Abi bir tutmamız var abi, bu sabah tuttuk.
Bu sabah mı tuttun?
Bu sabahın siftahı.
Maşallah maşallah maşallah.
Ayneklerini göstermeyek.
Ayağındakilerini gösterme. Çok güzel bir kuş maşallah var. Hayırlı uğurlu olsun.
Sabah siftahı. Kısa günün kârı.
Bu şekilde arkadaşlar, burada da postaları var. İngiliz diyor biz bunlara.
Burada da postalarımız var abi.
Bu şekilde.
Ki bak bak kuşu tutmuş bak kuşa bak. Kuşa bak kuşa bak.
Bunlar da yumurtada arkadaşlar. Şöyle yumurtaları da gösterelim. Geldi mi?
Aa Murat'a gidiyor abi. Akşam karanlığına kalmış arkadaşlar. Kuşlar.
Yakalasaydık güzel olurdu ama endisi. Bize bir kaçak videosu çıkardı.
Sabahleyin yakaladık işte, kısa günün kârı.
Bugün karanlığa kadar senleyim. İnşallah bir tane yakalarız
Nerede?
İnşallah abi.
karanlığa kadar.
Şş bak bak.
Abi işte iki sene kilitlendi.
İki tane de yukarıda var arkadaşlar ama gözükmüyor. Sanki inecek gibi duruyor ama. Vallahi inecek gibi duruyor. Arkadaşlar o şekilde Ferdi kuşlarla uğraşırken biz de buraları gösterelim. Bu şekilde kümesin içi. Burada radyoları da var. Bu da herhalde yemlikleri olması lazım. Evet, yemlikleri. Böyle arkadaşlar.
Abi bak damızlıklara bak.
Burada da teybimiz var arkadaşlar.
Evet, evi gösterdim ben. <laughs> Burada da bu şekilde kuşlar var arkadaşlar.
Katranimi, Şamil'i.
Bunlar damızlıklar mı Ferdi?
Yok.
Aynen abi. Yok bunlar damızlık değil. Şu damızlık. Şamil'e katrani.
Bunlar mı damızlık?
He. Aynen. Bir de şu sakar.
Kuş bayağı kendini çekmiş ama bu kuşa.
Abi bu kuş nereden baksan on yaşında kuş ha.
Vallahi.
Aynen abi.
Ama çekmiş, bayağı kendini çekmiş.
E işte burada da bir çift arkacımız var. Çaparlı zırhlıya küpeli katrani.
Maşallah maşallah.
Burada da bir gövümüz var. Yok pardon. Şamil'e çaparlı sakarımız var arkadaşlar. Burada da bir mavili zırhlıya düz zırhlımız var.
Maşallah, emeğinize sağlık.
Burada da mavili şamiye sakarımız var. Bunlar da damızlık, mavili zırhlıya sakar, lekesiz sakar. Aynen.
Çok güzel kuşlar.
Böyle oldu mavi arkadaşlar, lekesiz oluyor.
Üstünde yani beyazlık olmaması lazım.
He. Aynen.
Doğru mu?
Aynen abi. Bak.
Lekesiz oluyor aynen.
Şurada var mı? Böyle bir. Aynen bak. Bu musavvet diyor bak biz buna.
Musabet.
He.
Bunun boynu dönmüş herhalde.
Aynen boynu dönmüş, bu hastalık geçirdi. Musavvet oldu mu şu altı beyaz olacak abi.
Evet.
Bir de böyle üstü falan beyaz oldu mu musavvet diyorlar.
Musabet.
Aynen. Şöyle damızlıktır arkadaşlar bunlar da.
Maşallah maşallah. İnşallah iyileşir, kendine gelir. Bak boynu dönek çok sıkıntı.
Biz şey yapıyoruz.
Arkadaşlar bunlar felç, felç geçiriyor arada sırada kuşlarda, tüm kuşlarda olan şeyler.
Elimizden geleni yapıyor.
Buna yemini sen veriyorsun değil mi?
Aynen.
Bir şey e, yemini iki dakika elinde e, verebilir mi? Gösterebilir mi bize? Nasıl verdiğini.
Göstereyim hemen hemen.
Maksat hani bilmeyenler için bir şey olsun. Arkadaşlar şimdi e, Ferdi yeme, yemek verecek kuşa. Siz de görün nasıl yemek verdiğini. Güzel kümesi güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar ilacımız burada, her gün şeyini yapıyoruz, bakımını.
Ufak biraz. Bu ilacın ismi ne? Biliyor musun?
Vallahi ben bilmiyorum, dayım biliyor.
He, dayım biliyor.
Aynen. İşte pompa yok ya, pompayı kaybettim.
Elinle ver kardeşim. Elinle vermeyi biliyor musun?
Eline versek ağzına bu sefer boğazına kalır.
He, öyle doğru.
He.
Doğru.
Bu sefer boğazına kalırsa sıkıntı.
He, doğru dedi.
Aynen şurada postalarımız var, postalarımızı gösterelim.
He, postaları da gösterelim kardeşim. Bu kardeşimiz hala kuşlara uğraşıyor.
Tamam şimdi şöyle çağır. Şey tamam.
İndirebildin mi bari?
Abi vallahi indiremedik ya.
<laughs> Başaramadık abi diyor.
Kısmet.
Başaramadık. Neyi başarabildin ama?
Aynen.
Ha? Çiloş.
Orada da bir yavrumuz var.
Yavru da mı var?
Aynen mavili.
Maşallah maşallah, emeğinize sağlık.
İyi doyurmuş.
Allah Allah. Böyle yavruları çok seviyorum ya.
Yine bir kuş kaçırtırdık Arabistan.
Arabistan.
Ha, dün de Suriye kuşu kaçtı.
Arkadaşlar burada da bölükleri var Ferdi'nin. Yavrularına bak maşallah maşallah.
Bölük değil abi bunlar. Yarış kuşları.
Yarış kuşları böyle işte.
Aynen.
Toplu.
He, şurada bir çakmaklı alacağımız var.
Çakmaklı alacak evet.
Aynen. Biz genellikle batı tarafında çakmaklı diyorlar. Biz burada çapalı zırhlı diyor, katrane diyor.
Evet.
Onun gibi.
Adana kuşlarına verdiğimiz isimler.
Aynen. Burada bir kırmızı döneğimiz var. Şöyle.
Maşallah maşallah.
Aynen böyle işte. Şurada bir tane maraton kuşumuz var yarış.
Arkadaşlar Adana Adana yerlisi aralarında
Aynen o da kuşların arasına geldi.
güzel maşallah, boylu postlu.
Aynen.
Şu şekilde arkadaşlar kuşları bu şekilde gösterelim.
Burada da bir maraton kuşumuz var.
Maraton.
He, uzak yerden bırakıyorlar.
He, uzak yerden bırak.
He.
Sen bunların kanatlarını kırpmışsın ama.
Bu damızlık abi.
Damızlık.
Yavrularını almak için.
He, çok iyi kardeşim.
Çakmaklı alaç şey, çakmaklı gök, mavi.
Güzel. Arkadaşlar bu kümesler bu şekilde.
Bunlar da girmiş şuraya yumurtlamıyor.
Allah Allah.
Gel gel.
Ferdi eline geliyor mu bu?
Geliyor ya bak.
Maşallah maşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar karanlık oldu. Niye oldu bilmiyorum ama karanlık oldu.
Akşam çekiyor. Burada da bir postamız var. Şöyle. İçeride kavga ediyor.
Ferdi o tarafta ışık vuruyor, kuşları tam net göremiyorum. Kardeş indir artık şu kuşu ya.
Abi vallahi inmiyor ki ya.
Arkadaşlar şu şekilde cambaz da şurada yabancılara uğraşıyor.
Burada da bir Adana kuşumuz var. Yerli. İçeride gösterdik, tam görükmedi.
Maşallah maşallah, kelle kulak yerinde.
Şöyle fitilleri çıkmış şurada zaten. Şöyle çizgiler ufak ufak.
Çok iyi. Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bize destek verir, verirseniz seviniriz.
Teşekkür ederiz kardeşim.
Kapayla.
Bizi davet ettiğin için.
Baş tacısın abi.
Allah'a emanet olun. Sizi seviyoruz.
I love you bebeğim. Bu şekilde arkadaşlar. Etrafı da gösterelim son kez.
Taş parça ayağının altında.
Manzara güzel ya.
Uçak da geliyor abi. Uçak geliyor.
Arkadaşlar şu şekilde uçak da geliyor.
Uçak karanlığa kalmış abi.
Bak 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 bu bak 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 buna bak lan. Bak herkes buna uğraşıyor bak herkes.